Size merhaba arkadaşlar. Bilgisayar Hocam kanalının yaptığı P H P derslerinin dördüncüsüyle birlikte bugün sizlere P H P ile P H P yazılımında cookie ve session oturum bilgilerini anlatacağım. Şimdi bu cookie ve session bilgileri nedir? Şimdi örnekleyeyim size. E-ticaret sitesine giriyorsunuz, bir ürün alıyorsunuz ve sepetinize düşüyor. Başka bir sayfaya geçtiğiniz takdirde bile sepetinizde o ürün düşüyor, duruyor yani. Bir yere kaybolmuyor. Ta ki belli bir süresi var ya da bankalardan örnek vereyim. Bankalarda yirmi dakika diyebiliyorum. Eğer internet sayfasında yirmi dakika boyunca işlem yapmazsanız o internet sayfası yirmi dakikadan sonra yaptığınız işlemi kabul etmiyor ve kullanıcı giriş sayfasına geri dönüyor. Şimdi isterseniz nasıl cookie yapılır ve benzeri derslerle başlayalım. Şimdi view kısmından syntax diyorum. Yine P H P seçiyorum. Taglarımızı açıp kapatıyorum. İlk öncelikle arkadaşlar bazı değerleri, değişkenleri aktarmamız lazım. Daha kolay oluyor. Gösterdiğimde anlayacaksınız. Zamanımız diyorum, eşittir diyorum. Önceki derslerden anlattığım time fonksiyonunu kullanacağım. Time fonksiyonumuz ne veriyordu? Şu anki zamanı saniye cinsinden veriyordu. <clears throat> Süre diyorum arkadaşlar. Bunu da saniye cinsinden vermek zorundayım. Çünkü o cinsten kabul ediyor. Dakika ya da saat cinsinden kabul etmiyor. Çerezin ömrü diyorum. Zamanımız artı süredir değil mi arkadaşlar? Yani şu andan itibaren altı yüz saniye daha yaşasın diyorum. altı yüz saniye sonra çerezin kimliği düşsün diyorum. Bu cookie'yi yapabilmemiz için arkadaşlar, e, at koyayım. Cookie'yi bulamazsa hata vermesin. Bu at işareti nedir arkadaşlar? Bizim belli başlı fonksiyonlarımızı kullanırken bazen hatalar veriyor. Bu hataları biz ekrana bastırmasın diye yapıyoruz. Mesela cookie'yi bulamazsa hata bastırır. Ama at işaretini koyarsam hatayı bastırmaz arkadaşlar. Şimdi buraya cookie'nin adını yazıyorum ilk önce. Cookie bir diyorum. Yani istediğiniz ismi verebilirsiniz buna. İçine de cookie'nin içinde hangi değeri saklayacağını yazıyorum. Mesela kullanıcı bilgisi diyelim. Sonra sağ tarafa geliyorum arkadaşlar. Çerezin ömrünü yazmam lazım. Yani bu çerez ne kadar süre internet sitemizde yaşayacak. İşte arkadaşlar bu kadar basit bir cookie yapmak istedi ama ben çok kullanmıyorum. Yani benim yaptığım sitelerde cookie'den çok session kullanıyorum ben. Yani internet sitesini kapattığınız zaman, kapata bastığınız zaman bitiyor onun ömrü. Şimdi bu cookie'yi yaptık. Diyeceksiniz ki bu cookie'yi nasıl sileceğiz peki? Yine aynı set cookie diyorum arkadaşlar. Başına et işareti koyuyorum.
İlk önce neydi? Cookie'mizin adını yazıyorduk. Virgül koyuyorduk. İçeriğini boş bırakıyorum arkadaşlar. Virgül deyip süresini de sıfır dediğim anda bu cookie'miz silinir. Mesela atıyorum başka bir sayfaya geçtiğinizde cookie'yi kapatmak istiyorsanız ya da direkt manuel elle kapatmak istiyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu sileceğim. Ben session üzerine ağırlık vereceğim. Şimdi session'daki kuralımız arkadaşlar, başlamadan önce session kullandığımız her sayfanın başına session start yazıyoruz. İçi boş arkadaşlar. Sonra arkadaşlar hatırlarsanız get ve post metotlarında bir şey kullanmıştık. Hani şöyle yapıyorduk ya. Böyle yazıyorduk. İçine bunu yapıyorduk. Sonra içine değeri tanımlıyorduk falan. Bunda da aynı şey. Yani farklı değil. Bunda tek fark session yapıyorum arkadaşlar. Yine açıyorum içine. Mesela ne yazıyorum? Kullanıcı adı diyorum. Böyle tanımlayalım. Parantezler içine Hasan Mert sıfır yedi yazdım mesela. Alta iniyorum. Şu anda arkadaşlar biz burada session'ımızı tanımladık. Peki session'ımızı silmek için ne yapacağız arkadaşlar? Atıyorum başka bir sayfadayız. Bunu gelip arkadaşlar session destroy dediğimiz zaman buraya kadar session'ımız olur. Ama bu satırdan sonra session'ımızı siler. İsterseniz küçük bir örnekle anlatalım bunu. Ne yapalım şimdi? Kullanıcı giriş sayfamız olsun. Ee, bir tane de index sayfamız olsun. İsterseniz yavaştan başlayalım. Bunu kaydetmiyorum. Bir tane H T M L sayfası yapacağım. Çünkü form elemanlarını oraya koymak istiyorum. Ana sayfa diyorum. <clears throat> Form action diyorum arkadaşlar. Kontrol nokta P H P dosyasına göndersin. Metodumuzu post yoluyla gönderelim. Daha güvenli demiştik. Şimdi buraya kullanıcı adı diyelim. Input type text yapacağım arkadaşlar. Name'ine K adı diyeceğim. Çünkü daha akılda kalıcı. Şifre diyeceğim. Şunda bir boşluk bıraktığım zaman olacak. Input type'tan bu sefer password diyorum. Name'ine de pass diyorum. Yani password'den geliyor benim aklıma. Başka bir şey de kullanabilirsiniz. İlla bunu yazmanıza gerek yok. Input type'tan arkadaşlar bu sefer submit diyorum. Yani butonumuzu koysun diyorum. Bu sonra value diyorum arkadaşlar. Giriş yap diyorum.
Burayı kaydettim. Bakalım şimdi WAMP dosyamızın içinde w w w P H P dörtteyiz. Index nokta H T M L yapıyoruz. Kaydediyoruz. Şimdi WAMP server'ımızı açıyorum. Bakıyorum açıldı. Localhost diyorum. P H P ders dördüme geliyorum. Bir şeyler yazıyorum. Kontrol et sayfasına gidecek. Gördüğünüz gibi geldi kontrol et sayfasında ama burada bir şey bulunamadı diyor. Neden bulunamadı? Bir şey yapmadık henüz. İsterseniz geri gelelim. Şurayı yenileyim. Şimdi yeni bir sayfa açıyorum. Syntax'tan P H P dedim. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız onu söyleyeyim isterseniz. Ben şimdi burada bir tane session tanımlayacağım. Eğer ki o session yoksa bu gir-, giren kişi atıyorum kötü niyetli de olabilir. Eğer kötü niyetli ise direkt adres çubuğundan <clears throat> burayı kontrol nokta P H P yazarsa bu sayfaya ulaşamamasını istiyorum. Bakın şu anda ulaşıyor bal gibi de. İlk önce gelen K adı diyorum. Postumuzla K adını çekiyorum. K adı kullanmıştım name'inde. Gelen pass diyorum. Pass'imizi de koyduk arkadaşlar. Ve burada şimdi yeni bir şey göstereceğiz size. Trim diyorum. Baştaki ve sondaki bo-, e, boşlukları siler arkadaşlar. Yanlış bir değer gitmesini engeller. Substr arkadaşlar kötü yazılımların girmesini engelliyor. Bir de add slash s vardır. Baştaki sondaki slash'ları falan kaldırıyor. Yani kötü niyetli JavaScript vesaire kodların içine konulmasını böyle bu şekilde engelleyebiliyoruz. Bunu da aldığım, yapıştırdığım gibi. Tamam. Şimdi isterseniz değerlerimiz geliyor mu diye bir bakalım. Gelen k adı nokta diyorum. Gelen pass. Arasında boşluk olup olmaması çok önemli değil. Kontrol nokta P H P'yi kaydediyorum. Geriye geldim. Hasan dedim. Şifreye Mert dedim. Hatamız varmış satır üçte. Ee, bakalım şimdi. Şurada sanırım parantez işlemi yüzünden patladık. Evet, şu an şey gelmedi. Şunları bir sileyim. Belki bunlar yüzünden okutmuyor. Bazen bu hatayı alıyoruz.
Sanırım şimdi olacak. Yine hata diyor. üçte ne hatası yapabilirim ki? Tabi. Noktalı virgülümüzü koymadık. Evet, şu an geldi arkadaşlar. Hasan'dan sonra asas asas yapmıştım. Tamam arkadaşlar, bunu geçtim şu anda. Burada şimdi <clears throat> sayfanın başında session start'ı tanımlamam lazım. Çünkü session oluşturuyorum. Bunu kapattım arkadaşlar. Buraya geliyorum. Session diyorum. Karelerimi açtım. Köşeli karelerimi. Ne diyelim mesela? Kullanıcı adı diyorum. Eşittir. Gelen K adına eşitliyorum arkadaşlar. Buradan sonra hmm, bir saniye burayı bir durdurayım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi bakıyorum kayıt devam ediyor. Burada daha deminki gibi direkt session yapmayacağım arkadaşlar. Session'ı e, göndereceğimiz sayfa yapacağız. Bu sadece kontrol sayfası. If döngümü açıyorum. İçindeki yorumları sileyim. Else'i de açtım, kapattım. If döngüsünde ne yapıyorduk? Parantez açıyorduk. End diyorduk, bir daha parantez açıyorduk. Bu parantezin içinde ne yapacaktım ben? Gelen k adı diyecektim. Eşit eşitse, eğer boşsa. Şimdi burada yeni bir şey anlatacağım size şifreli sistemler için. Biraz farklı gelebilir ilk başta. Gelen pass'e geldim arkadaşlar. Eşit eşit dedim. Böyle yaptım. Ee, bu arada bunu or yapacağım. Evet. Çünkü neden or yap yaptın derseniz, bunlardan herhangi bir tanesi bile boş olursa girdirme diyeceğim. Şimdi arkadaşlar yeni bir e, fonksiyon, yani kullandığımız bir çeşit header diye bir değişkenimiz var. Bu header ne işimize yarıyor? Bunun içine geliyorum. Lokasyon yapıp iki nokta üst üste koyuyorum. Eğer ki bunlardan ikisinden herhangi birisi veyahut da ikisi içi boş gönderilirse diyorum ki index nokta H T M L sayfasına geri gönder bu şeyi diyorum. Yani demek ki içi boş gönderilmiş. Bunu sen indekse geri gönder. Yani tekrar şifre sayfasına geri gönderiyoruz. Eğer ki öyle değilse bu sefer de neye bakacak bu programımız? İçlerini siliyorum.
Bu sefer de arkadaşlar eee, gelen K adı eşit eşit, atıyorum kullanıcı adım Hasan olacak. Tabi bunları veri tabanında yapacağız. İleriki konularda o zaman daha iyi oturacak arkadaşlar. Gelen pass eşit eşit dedim. Mert ol-, olunca siteye gir diyeceğim. Eğer Mert değilse yine header yapıp arkadaşlar o gelen kullanıcımızı location yapıp iki nokta deyip index nokta H T M L'e göndermek istiyorum. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Şimdi ne kaldı? Sadece bu kısımda neler yapacağım kaldı benim. Tamam. <clears throat> Şimdi bu kısma geliyorum arkadaşlar. Şimdi artık session tanımlama zamanım geldi benim. Eğer ki yani kullanıcı bunları girerse session'ı Hasan olarak gir diyorum. Pardon. Ad, ops, ad diyorum. Hasan olarak kaydediyor arkadaşlar burayı. Sonra buradan sonra da ne yapsın? Artık asıl hedef sitemize, e, sayfasına gönderelim biz bu arkadaşımızı. Ne olsun asıl hedef sayfamız? Sayfa nokta H T M L olsun. Tamam. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Bakalım bir. İlk önce başka bir şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi sayfayı yeniliyor. Yanlış giriyorum. Boş giriyorum. Şimdi ikisini de sallayayım. Boş girdim, olmadı. Hasan dedim, Mert dedim şifreye. Sayfa sayfamız, e, sayfa nokta H T M L sayfamıza geldi gördüğünüz gibi. Tamam, bunu da yaptığımıza göre şimdi sayfa nokta H T M L sayfamızı yapabiliriz. İlk baştaki derslerde çok kafanız karışmasın diye tema üzerinden gitmeyeceğim. İleriki derslerimizde zaten temalara gireceğiz arkadaşlar. Şimdi P diye bir etiket ekleyelim. Hatta bir saniye. Ee, P etiket neydi arkadaşlar? Şuradaki gibi paragraf yapmamızı sağlıyor. Biz buraya da bir tane H bir etiketi açacağız. Ee, bu üzerinde çok durmuyorum. Zaten H T M L ve C S S konularını da anlatacağım. H birde neydi arkadaşlar? Bunun gibi bir başlık yapıyor bize. Şimdi başlığımız ne olsun? Lorem ipsum nedir olsun? C T R L C, C T R L V yapıyorum. Yine buraya geliyorum.
Kopyala diyorum. Yapıştır diyorum. Sonra noktamızı koyuyoruz. Buraları B R at-, atıyorum. Ee, bunun da başına atacağım arkadaşlar. B R deyip iki tane. Bir de H R atıyorum arkadaşlar. Bu H R ne derseniz şuradaki çizgi. Yani bu biraz tasarımsal ama bizimki direkt düz olacak. Şimdi buraya ne yapacağım ben? Ee, A etiketi koyacağım. A etiketinin arasına çıkış yap diyeceğim. Yani sosyal ağ sitelerinde görmüşsünüzdür. Çıkış yap deyince üyeliğimizi kapatır, çıkışını yapar. Logout nokta P H P yapıyorum. Sayfanın adını çıkış yap mahiyetinde. Bunu da kaydediyorum sayfa deyip. Şimdi bunu kontrol edeceğiz arkadaşlar ama logout P H P sayfasını henüz yapmadığımız için bir bakalım nasıl olacak, nasıl olmayacak. Yine rastgele bir şeyler yazdım, olmadı. Hasan diyorum, Mert diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda session'ı sordu burada kaydedeyim mi diye. Sayfa oldu. Çıkış yap sayfamız burada ama bastığım anda logout'a gider ama henüz bir şey yapmadığım için bir işlem olmaz burada. Lorem ipsum nedir vesaire. Buraya işte geldi istediğimiz gibi. Çok tasarımsal uğraşmadık zaten. Tamam, şimdi ne yapacaktık? Logout sitesi, e, sayfasını yapacağım. Buradan syntax'tan P H P'ye geliyorum arkadaşlar. Burada ne yapacağız biz kısacası? Şurada yaptığımız session'ı arkadaşlar öldürmemiz gerekiyor. Öldürelim ki bir daha göstermesin ve bizi arka sayfaya atsın. İlk öncelikle ne yapıyorduk? Session kullandığımız her sayfada session start komutunu vermek zorundaydık. Aşağıya iniyorum arkadaşlar ve yapacağım işlem şu kadar basit. Bu kadar basit arkadaşlar. Destroy. Sayfamı kaydediyorum. Logout diyorum. Kaydete basıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, sayfayı yeniledim değil mi ben? Çıkış yapa basıyorum. Gör ama bir şey unuttuk. Header'la sayfayı yönlendirmemiz de lazım arkadaşlar. Location diyorum. Index nokta H T M L diyorum. Sayfamı kapatıyorum ve kaydediyorum. Şimdi en baştan sayfamıza gelelim bakalım. Herhangi bir şey girdim, olmadı. Hasan dedim, Mert dedim. Sayfamıza giriş yaptı şu anda. Çıkış yap diyorum. Neden bizi göndermedi? <clears throat> Tabi. Şurada iki nokta yapacaktım. Hasan dedim. Mert dedim. Çıkış yapa bastım. Gördüğünüz gibi şu anda beni sayfadan attı. Buradan şimdi sayfa nokta H T M L'e girmeye çalışırsam ne olur? Girer mi? Girdi. Neden girdi? Tabi o da bir soru. Bir dakika. Hala daha giriş yapıyor. Sayfaya girmemesi lazımdı. Hı, tamam. Şimdi hatamızın sebebini söyleyeyim hemen arkadaşlar. Biz bu sayfayı yaptık ama neden giriyor? Ee, şöyle söyleyeyim. Sayfamız H T M L, yani herhangi bir güvenlik koruması yok. Şu anda, e, size H T M L etiketlerinin arasında P H P kodlarının kullanımını göstereceğim. P H P taglarımı açtım arkadaşlar. Bir de burada açacağım. Yani buradaki amacım ne benim? Burada başlattığım komutu öyle bir ayarlayacağım ki parantezlerini buraya kadar, yani bunun hepsini alacak içeridekini. Şimdi hemen göstereyim isterseniz. Session start diyorum. Niye şey olmadı? Tabi sayfamızı şimdi benim bunu alıp Ctrl A, Ctrl C deyip kaydetme diyorum. Buradan şimdi yaptığım hatayı göstereceğim. Hı. Buraya geliyorum. View kısmından syntax diyorum. P H P sayfa diye kaydediyorum arkadaşlar. Şimdi ben burada session start'ımı açtım. Yani burada bir session'ım var dedim. If komutunu açıyorum arkadaşlar. Şimdi bir de dikkat etmemiz gereken, oraya da geleceğim gerçi. Isset yazdım. Bu isset ne anlama geliyor? Eğer varsa anlamındadır. Parantezlerimi açtım, kapattım. Session yaptım. Köşeli parantezlerimi açtım ve kontrol yapısına geliyorum arkadaşlar şimdi. Session'ımı ben ne diye kaydetmişim? Ad diye kaydetmişim. Copy diyorum. Sayfamıza geldim. Buraya geldim. Paste diyorum. Yapıştır. Eğer session ad varsa diyorum. <clears throat> Bunu C T R L X ile kesiyorum arkadaşlar. C T R L V ile alıyorum buraya. Şimdi bunun amacı ne derseniz, yani neden bunu yaptın derseniz, eğer ki bu kısım yani session ad varsa internet sitesi yani şu kısım görünecek. Ama şimdi gelelim else diyorum. Eğer yoksa diyeceğim. Şuraya şimdi arkadaşlar bir tane H T M L tagı yazacağım. Evet. Ana sayfa. Hatta bunu hiç yazmama bile gerek yok. Ama yazsak daha iyi anlarsınız. Yazalım. Ee, üye olmayan üye giriş yapılmamış site yapalım.
site. Yani title kısmımızda üye kısmı yapılmamış site yapacak. Şimdi H bir etiketimi yine açıyorum. Lütfen üye olun diyorum. B R dedikten sonra P etiketimi geliyorum. Üye olursanız site içindeki bilgilerden yararlanabilirsiniz diyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi bu else'deki de şu kısmı alacağım. C T R L X yapıyorum. Bakın şimdi Enter'ıma bastım. Küçüktür işareti, soru işareti, P H P taglarımı yine açtım, kapattım ve C T R L V ile burayı yine kopyaladım. Şimdi buradaki amacım ne oldu? Eğer session kaydı yapılmamışsa, yani şuradaki session'ı bulamazsa bizi bu sayfaya yönlendirecek. Yani kötü niyetli insan yapsa bile bu sayfaya ulaşamayacak. Demek istediğim o. <clears throat> Eğer ki arkadaşlar şimdi diyeceksiniz isset'i yapmasaydık ne yapabilirdik diye. Şunu yapabilirdiniz. Ünlem işareti empty. Bu empty ne demektir? Empty yoksa anlamındadır ama başına ünlem koyduğumuz için zıttını alır ve yani varsa anlamına gelir. Ama el alışkanlığı ben isset'imi kullanıyorum. Tamam. Şimdi gördüğüm kadarıyla bir hata bulamadım. Hoş geldiniz yazsın bu sayfamızda da. Hatta bir şey daha deneyeceğim. Şurada neredeydi o? Heh, evet. Hmm. P etiketinin içine şimdi daha da karmaşık gelebilir. Gördüğünüz gibi P etiketinin içine istediğim bir yazıyı yazdırmak istiyorum burada. Burada hangi yazıyı yazdıracağım? Tabii ki de session adı yazdırmak istiyorum. Echo diyorum arkadaşlar. Session ad. Yani orada Hasan yazması gerekiyor bir hata yapmamışsak eğer. Şimdi arkadaşlar sayfamı yeniliyorum. Rastgele bir şey yaptık, giremedik. Buraya şimdi direkt ulaşmak istiyorum sayfaya. Sayfa H T M L'e girmemesi gerekiyordu. Sayfayı yeniden açacağım. Hatta bunu komple kapatayım. Sanırım session kaydedildi. Localhost diyorum. Bir de buradan bakayım. P H P ders üç diyor. Biz P H P ders dörtteyiz. Sayfa evet H T M L sayfası olduğu için benim bu yaptığımı kabul etmiyordu. P H P ders dörde geldim. Buraya şimdi arkadaşlar sayfa nokta P H P yazıyorum. Bakın gördüğünüz gibi üye alanına giremedi. Lütfen üye olun dedi. Üye olursanız site içindeki bilgilerden yararlanabilirsiniz dedi. Şimdi arkadaşlar geri geliyorum. Şifreyi yeniden deniyoruz. Olmadı gördüğünüz gibi. Hasan diyorum, Mert diyorum. Giriş yap dedim. Sayfa H T M L bulunamadı dedi. Tabi oradaki kodu değiştirmediğimiz için de Şimdi onu değiştireceğim hemen Control P H P'den. Burayı P H P yapıyorum arkadaşlar. Burayı da e, yok, buraları ellemiyoruz. Tamam, şimdi yeniden geri geldim. Hasan dedim. Şifreyi Mert dedim. Gördüğünüz gibi bakın burada da Hasan dedi. İstersen ben buraya da şunu da yazdırabilirim. Ee, neredeydi sayfamız? Biz direkt çıkalım. Ee, çünkü session anca öyle kapanıyor. Echo dedikten sonra hoş geldiniz nokta diyorum. Bey. Şimdi arkadaşlar farkı hemen anlayacaksınız. Orada Hasan yazmayacak. Hoş geldiniz Hasan Bey yazacak. Localhost'a geliyorum. Hasan Mert diyorum. Hoş geldiniz Hasan Bey. Tabi boşluk bırakmadığım için biraz sıkıntı olmuş. Şimdi üye sayfamıza geldik. Ben şimdi buradan çıkmak istiyorum. Ee, amacım ne benim onu da göstereyim. Buradan localhost'a girdiğimi varsayalım. Şu an benim session'ım kaydedildiği için sayfa P H P dediğim anda girebileceğim o siteye. Yani şuraya gelip sayfa nokta P H P dersem gördüğünüz gibi açıyor. Ama benim burada denemek istedim. Çıkış yapa bastım. Şu an çıktım değil mi arkadaşlar? Gerçekten çıktım mı acaba? Onu deniyorum. Ve gördüğünüz gibi gerçekten de çıkmış. Yani şu logout sayfasındaki session destroy hatasız bir şekilde çalışmış arkadaşlar. Bu dersimizde <clears throat> bolca e-ticaret sitelerinde görülen, blog sitelerinde görülen, forum sitelerinde görülen session oturum yöntemini anlatmaya çalıştım. Umarım faydası